Kızım tereyağını da çıkar hele.
Ya arkana kancayı takıp bütün taşkın anı getirmişsin Fatma.
Ben buranın aşını yiyemem. Bak ekmeğimi de getirdim. Kaçak çayımı. Ahan da kafam tutmasın diye menengiç kahvem de burada.
Fidan, kaldırmadın mı?
Kaldırdım. Beni görünce şaşırdılar. Demin geldik dedim ama sizi demedim Kader abla.
Ah, beni görünce küçük dilleri damaklarına yapışacak.
Kader Anam.
Anasının kuzusu. Oh.
Ben de sesini duydum. Rüyada sandım.
Kuzum, neye ağlamaklı oldun sen? İyi mi? Ha?
Sevinçten ana.
Yeter yeter, yaladın yuttun. Acık da bana bırak. Bu babaannesinin çiçeği. Oh, nasıl da hasret kalmışım kokuna ben senin. <laughs>
Babaanne.
Oy! Kader anasının cücüğü, canımın canı. Kader anasının cücüğü.
Aman da paşam gelir.
Şükür Allah'ıma. Hoş geldiniz.
Oh kurban olsun. Oh sana.
Anan sana ne getirdi bilin mi? Aa, bak şimdi bak, bak, bak. Çok özlemiş seni. Sen gittiğinden beri tek yaprak gırtlamadı. Bak hele şu yaramaza.
Pembe Burun.
Böğrüme sakladım da getirdim. Ya yakalanacağım diye sen ben bir kork, bir kork. Her yanlar güvenlik. Ama şu gülüşe bak dedesi. İnsan bunun için hapse girse değer vallahi.
Siz aynen bu kafayla devam edin. Nasıl olsa Yakup Taşkın loplar ardınızı.
Dede.
He canım.
Pembe Burun ne geldi buraya? Biz artık burada mı kalacağız? Okula burada mı geçeceğiz?
Yok. Şimdi o kadın bir hata yapmış. Hapse girecek zannımca.
Anam değil abim abim.
Ne ettin lan sen? Ne diyor bu Sabi?
Ya tamam. Olan oldu geçti. Bak şimdi. Eğer ananız çıkamazsa velayeti bana verecekler. Biz de torpaklarımıza geri dönecek. Sen de eski okulunda okuyun. Birkaç gün kayıptan hiçbir şey olmaz.
Anladın mı aslan?
Ülen iki lokma yiyeydin ya.
Ya bırak Fatma, bırak. Acıkınca yer. Ya hadi, öldük acımızdan. Hadi sofraya.
Hasan'ım.
Fidan, arabadakileri getir çocuğum.
Fidan, gelmene çok sevindim.
Ben de.
5 dakika görsem seni olmaz mı? Özlemekten öldüm, dayanamayayım.
Olmaz Ejder evde.
Fidan, ilk ben gördüm seni. İlk ben sevdim. Hak mıdır bu ha? Hak mıdır?
Al bakalım babaannenin salçasından. Oğlum sen iki lokma sokmadın mı kursağına ha? 2 günde süzülmüşsün ya.
Hayırlı sabahlar, afiyet olsun.
Senin ne işin var burada?
O ne biçim söz kızım? Ben çağırdım. Gel, buyur otur da beraber olsun. Yeğenim. Kolay buldun mu?
Amma telefona yazdım. Elimden koymuş gibi buldum ya.
Aferin, aferin. Hey.
Hoş geldin oğlum. Anangil nasıl?
Yenge sağlığına duacılar. Sağ olasın.
Ya abi hiç geleceğim demedin.
Babam saldı yorum. Git bir işe yara dedi, ondan geldim. Sağ uğrayayım dedim önce. Ama ammim yanımdalar deyince.
Ben doydum. Size afiyet olsun.
Ya Taşkın nasıl?